Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Ramazan Bayramı nedeniyle bir mesaj yayımladı. Covid on dokuz salgını nedeniyle Ramazan Bayramı'nın bu yılda buruk bir şekilde kutlandığının altını çizen Başkan Özlü, bolluk ve bereket pınarlarının coşkulu bir şekilde aktığı, manevi hazın milletimizi sarıp sarmaladığı, tutulan oruçlar, açılan eller ve dua edilen dillerle Yüce Allah'ın rızasını kazanmaya çalıştığımız kutlu bir dönemin arkasından buruk da olsa bayrama kavuşmuş bulunmaktayız dedi. Pandemi nedeniyle zorlu bir süreçten geçtiğimizi hatırlatan Başkan Özlü, gönül geçmiş bayramlarda olduğu gibi sevdiklerimize bir arada olmayı isterdi. Fakat tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen Covid on dokuz salgını sebebiyle geçen yıl olduğu gibi bu geçen yıl olduğu gibi bu bayramı da her birimiz evimizde geçirmek durumundayız. Bu salgın sürecinde insanlık ailesi olarak zorlu bir imtihandan geçiyoruz. İçinde bulunduğumuz sıkıntıları en kısa sürede aşmak temennisiyle Rabbimden hepimizi bir sonraki Ramazan ayına sağlıkla, esenlikle, huzurla kavuşturmasını diliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Türk İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten duygularımla kutluyorum ifadelerinde bulundu.
Sevgili Düzceli kardeşlerim, Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Yüce Allah'tan nice bayramlara bizleri sağlıkla, sıhhatle eriştirmesini niyaz ediyorum. Kalın sağlıcakla.